Ne yapıyorlar kızım? Çiçeği yediler.
Anne ya, ne yaptı şimdi?
Hadi toplayın da getirin çiçek birkaç tane.
Hadi gel. Nereden getireceğiz?
Bak şurada pembe çiçekler var, gel.
Nerede?
Bak de, Yiğithan gel. Şurada Azra, şu köşedeler. Şurada, şu otlardan kopar.
Çok
Hı hı, onları kopar kızım. Tavuklara bili bili bililere verelim.
Çok koparca.
Tamam, yeter bu kadar.
Yeterli. Gel. Horozlara da.
<laughs> Öyle atma ama bak, düzen düzen elinle ver. Tek tek Azra.
Elini yiyor mu?
Yiğitan'a da ver bir tane.
Buradan at.
Ver Yiğitan'a da kızım. Kardeşine de ver.
Dur. İkisini değil.
Ew.
Nedir?
Kaldır elinle, kaldır onları ver. Uzatsana kızım. Bak Yiğitan gibi yap. Heh. Aferin oğluma.
Ben bak orada yemek yiyorlar. Buraya da atalım. Gel. Hepsini yiyorlar.
Hepsi yiyorlar. Yiğitan ne yapıyorlar?
Yemek yiyorlar.
Ne yapıyorsun?
Korktular. Yeter, yapma sakın. Yapma. Bak kavga ediyor.
Ne yaptı oğlum bunlar?
Kavga yapıyorlar.
Bilek bilek bilek. Bak babaları kızdı, görüyor musun?
Niye kızdı? Ha? Niye kızıyor?
Yiğitan niye kızdı babası onlara?
Çünkü yemek yiyorlar için.
İzinsiz yemek yedikleri için mi yoksa?
Evet. Gel.
Yiğitan nasıl yapıyorlar? Bıt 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 yap bakayım kollarını Yiğitan.
Gel bir daha.
<laughs>
Çok kopardı.
Oo, ne yaptın?
Çok kopardı. Yukarıdan atalım mı? Yukarıdan atsın anne.
Dur ver bakayım bana kızım. Oradan atamazsın sen.
At.
Tavuklar böyle şeylerle beslenirler. Nenen de köyde bunlar tavuklarına böyle otlar veriyor değil mi kızım?
Kızıyorlar.
Bak nasıl yiyorlar, görüyor musun? Tavuklar acıkmışlar.
Babası da yiyor. Babası da yiyor.
Hepsi saldırdı.
Kız.
Babası kızdı onlara. Ne yapıyorlar Yiğitan?
Çünkü babası yemek istiyormuş.
Nasıl saldırdılar değil mi? Ah! <laughs>
Kızdılar.